Beden hocası okula yeni gelmişti. Nasıl olsa ilk derse girmez dedik. Soyunma odasında bir arkadaşım bacaklarını epilasyon cihazıyla alıyordu. Bir arkadaşım twerk yapıyordu. Ben de onu alkışlıyordum. Oğlum bu nasıl bir ortam lan? <laughs> İnanmıyorum, kızların soyunma odası böyle mi oluyor? Sonra birden kapı açıldı ve yeni bedenci odaya girdi. Adı da Ahmet'miş. İnanmıyorum arkadaşlar, beden hocası erkekmiş ve kızları o şekilde yakalanmış. Ohoho! Utancımdan yerin dibine girerdim herhalde. Aa. İri yarı bir arkadaşım vardı. Lakabı Yarmagül'dü. Koridorda yürürken bana bir omuz attı. Çat diye. Bir anda kendimi erkekler tuvaletinde buldum. Yere düştüm ve o anın şokuyla etrafıma baktığımda sınıf başkanını... İnanmıyorum. <laughs> Bir kızın düşebileceği en kötü durum herhalde. Ders boştu ve arkadaşımla koridorda takılıyorduk. O sıra dört kız beraber tuvalete gidiyorlardı. Arkadaşım kaşarlar
Bu kaşar bir başka kaşar
diye bağırıp sınıfa kaçtı. Kızlar arkasını döndüğünde beni gördüler ve müdüre şikayet ettiler. Babam bana çok kızdı. Aha. Bak çocuk delikanlı çocukmuş. Arkadaşını satmamış. O söyledi dememiş. Aferin lan sana. Derste çok kakam geldi. Öğretmenden izin isteyip tuvalete gittim. Neyse tuvalette işimi halledip sınıfa döndüğümde herkes ayaklarıma bakıp bir anda bana gülmeye başladı. Boklu tuvalet kağıtlarından biri ayağıma yapışmıştı ve ben onu sınıfa kadar getirmiştim. <laughs> Nasıl yaparsın? İnsan ayağına bakmaz mı ya? İnsan bir kontrol etmez mi ya? Kantinden dönerken herkesin bana baktığını fark ettim. İlk başta anlamamıştım ama bir arkadaşım geldi ve beni uyardı. Eteğim kıvrılmış ve popom görünüyormuş. Çok utandım. Aylardır kantine gitmiyorum. Aa bak bu iyi olmuş. En azından para harcamıyorsun ve annenin evden koyduğu şeyleri yiyorsun. Bütün okulun ortasında müdür bana tokat atmıştı. Çaa! Ben de lise bitince ona güzelce bir yumruk attım. Arkadaşlar bu net yalan. Hiç kimse okulu bitirdikten sonra öğretmenini ya da bir arkadaşını dövmez. Her şey orada kalır. Siz de sakın kimseyi dövmeyin ve okulda kavga etmeyin. Hoşlandığım bir çocuk vardı. Merdivenden inerken onun sesini duydum ve kafamı yukarı kaldırıp ona baktım. Bir anda ayağım kaydı ve hop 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 diye popomun üstünde aşağı kadar merdivenlerden kaydım. Çok utanmıştım. Kimse yardım etmedi. O çocuk geldi beni kaldırdı. İşte doğru insana aşık olmuşsun. Yanlışlıkla kızlar tuvaletine girdim. Neyse artık destur deyip işemeye başladım. Sesler kesildiğinde bir anda kapıyı açıp dışarı çıktım. Karşımda müdür yardımcısı Zeliha Hoca vardı. Beni tekme tokat dışarı attı. Adım sapığa çıktı. Disipline gitmekten zor kurtuldum. İngilizce sınavında önümde Leyla diye bir kız vardı. Ben de hepsini ondan kopya çekmiştim. Haliyle kız olduğu için soruya she diye cevap vermiş. Ben de aynısını yazdığımdan she yazmıştım. Hoca sonuçları açıklarken bana oğlum sen karı mısın demişti. Çok utanmıştım. Herkes bana gülmüştü. Lan o kadar mı kafan çalışmıyor ya? Kız tabii ki she yazacak. Sen cevaba he diye vereceksin. Dışarıda tören için toplanmıştık ve hava çok sıcaktı. Benim başımda da şapka vardı. Müdür mikrofonu eline alıp herkesin içinde Selami, şapkanı çıkart diye bağırdı. Çok utanmıştım. 2 gün okula gidemedim. <laughs> Şapkasız çıkmam abi diye bağırsaydın da <laughs> bir de disipline gitseydin. <laughs> Uzun eşek oynarken benim kumaş pantolon dayanamadı ve kıç kısmından pencere gibi yırtıldı. Car.